Çocuklar, bugünkü dersimizde iki şeyi karşılaştırma ile ilgili sorular çözeceğiz. Birinci sorudan hemen başlıyorum. Sorumuza baktığımızda elma ile muz karşılaştırılıyor. Elma ile muz karşılaştırılıyor. Ve şıklarda bize heavy kelimesi verilmiş. Heavy, yani B şıkkında görüyorsunuz. Bu ne demekti? Ağır demekti. Yani bir elma bir muzdan daha ağırdır diyeceğiz. Burada kurallarımız vardı. Eğer sıfatımız tek hece ise E R geliyordu. Çok hece ise sıfattan önce more geliyor. Eğer sıfatımız Y harfiyle bitiyorsa Y harfi düşüyor. Peşine ne geliyordu? I R geliyordu. Düzensiz ise bunu ezbere bilmemiz lazımdı. Bizimki ağır olduğu için yani Y harfiyle bitiyor. Dolayısıyla e, nedir? I R gelmesi lazım. Yani an apple is heavier, an apple is heavier than a banana. Yani bir elma bir muzdan daha ağırdır. İkinci sorumuz koşma, running, oturmadan daha nokta noktadır diyeceğiz. Ee, bize verilen kelime burada tiring, yani yorucu demek bu. Koşma oturmadan daha yorucudur diyeceğiz. Yine hemen düşünelim. Yani biz bunu yazarken, biz bunu yazarken hani tiringer mi diyeceğiz? More tiring mi diyeceğiz? Hani Y ile bitmediği için onu konuşmuyorum. Çünkü tiring kelimesi eğer Y ile bitseydi o zaman böyle yazacaktık. Ama Y ile bitmediği için bunu yazmaya gerek yok. Ve bu düzensiz de değil.
O zaman tiringer mi yoksa more tiring mi? Bir de iki şeyi karşılaştırırken burada gördüğümüz gibi yani running ve sitting ikincisinden önce than olması gerekir. Yani şöyle bir kelimemizin olması gerekir. Koşma oturmadan daha yorucudur diyeceğiz. Tiring iki hece. Dolayısıyla more'lu bir ifadenin olması gerekir. Yani running is more tiring ve artı hani ikinci isimden önce than olması lazım. Than, hani burada da tiring var onun için. Running is more tiring than sitting. Alman arabaları Çin arabalarından daha iyidir diyeceğiz. Good kelimesi var burada. Yine good kelimesine hemen dönelim. Good kelimesi bu ne demekti? İyi demekti. E bunu bilmemiz lazım. Niçin? Hani tek hecesi böyle geliyordu ama bu düzensiz sıfat olduğu için böyle yazamıyoruz. Yani bu er almıyor. Bad kelimesi kötüydü ama daha kötü gibi bir şey söyleyeceğiz biz. Yani karşılaştırma yapacağız. Better daha kötü anlamına geliyor. Öyle düşünmemiz isteniliyor. Ama badder diye bir şey yok. Hani better dediğimiz şey böyle bir saçmalık yok ama çünkü o da düzensiz. Hani worse kelimesi. O zaman biz burada bizde ne isteniliyor? Alman arabaları Çin arabalarından daha iyidir. Good iyi. Better bu düzensiz bir sıfat. Daha iyi. O zaman cevabımız German cars are better than Chinese cars. Kütüphaneler kafelerden daha sessizdir. Kütüphaneler kafelerden daha sessizdir. Yine kütüphanelerle kafeler karşılaştırılıyor. İki şey karşılaştırıldığı için ikinci karşı, karşılaştırılan şey ne ise ondan önce than olması lazım. Yani A ve B şıkları üzerinde konuşmamız lazım. Quiet kelimesi tek hece. Libraries are quieter than cafes.
Yani kütüphaneler kafelerden daha sessizdir. Büyük şehirler küçük şehirlerden daha kalabalıktır demek e, diyeceğiz. Ne sıfatımıza dönelim. Sıfatımız crowded, bu kalabalık demek. Azıcık aşağı alalım hemen. Yine dikkat edelim. Crowded, yani böyle okunuyor diyelim. Şimdi normal V ile yazalım. Crowded. Yani iki hece. İki hece olunca zaman başına more gelmesi lazım. More crowded. Than zaten verilmiş. Big cities, big cities are more crowded. Big cities are more crowded than small cities. Çocuklar ergenlerden veya gençlerden, çocuklar ergenlerden on üç ve on dokuz yaş arası olan e, gençlerden diyelim, daha mutludur. Yine burada daha mutlu anlamına gelen kelimeyi bulacağız. Örneğin şundan hemen başlayalım. Sıfatımız happy, yani mutlu. Yine kuralı hatırlayacağız biz. Y ile, Y harfi ile biten sıfatlarda ne yapıyorduk? Y düşüyordu, I R geliyordu. O zaman anlamı ne oluyordu bunun? Daha mutlu. O zaman çocuklar ergenlerden daha mutludur diyebilmek için E R'li bir şık arayacağız. O da D şıkkı. Children are happier than teenagers. Fakir insanlar, fakir insanlar harcarlar para zengin insanlardan. Fakir insanlar zenginlerden, zengin insanlardan daha az para harcarlar. O zaman daha az anlamına gelen kelimeyi hatırlamamız lazım. Little az demek çocuklar. Hani sayılamayan isimlerde kullanılıyor. Bu düzensiz bir sıfat ve bunun düzensiz şekli bu. Bu da less demek. Bu da daha az.
O zaman poor people, hani komparatif şekli bu. Bunların hepsi yalın halde. Little yalın, much yalın, many yalın. Poor people spend less money, daha az para, than the rich. Poor people spend less money than the rich. Abdurrahman Paşa Lisesi Göl Öğretmen Lisesi'nden daha eskidir. Abdurrahman Paşa Lisesi Göl Öğretmen Lisesi'nden daha eskidir diyeceğiz. Bu hepimizin bildiği bir sıfat. Old. Yani yaşlı da diyebiliriz buna. Yani yaşlı demek veya bu bağlamda eski demek. Tek heceli bir sıfat. Tek heceli olduğu için older gelmiş. Daha yaşlı veya yine aynı anlam daha neydi? Eski. Bakalım. Abdurrahman Paşa Lisesi is older than Göl Öğretmen Lisesi. Abdurrahman Paşa Lisesi is older than Göl Öğretmen Lisesi. Antalya Ankara'dan daha uzaktadır. Anka, Antalya Ankara'dan daha uzaktadır diyeceğiz. Yine burada uzakta anlamına gelen kelimemiz far kelimesi. Bu uzak demekti veya uzakta demekti. Bu da düzensiz bir sıfat. Yani biz daha uzak veya daha uzakta demek istiyorsak o zaman iki kelimemiz vardı. Ya farther diyecektik ya da further diyecektik. İkisi de daha uzak veya daha uzakta anlamına gelebiliyor. Şıklara bakalım. Yani hangisi var? Hocam e, further da var, farther da var. İkisi de var ama the biliyorsunuz e, süperlatiflerde, yani en yakışıklı, en güzel, en hızlı e, gibi olan yapılarda geliyordu. Yani further'da beraber the kullanılmazdı. O zaman cevabımız bizim Antalya is farther than Ankara. Antalya Ankara'dan daha uzaktadır. Antalya is farther than Ankara.
Son sorumuz, benim odamla senin odan karşılaştırılıyor ve sıfatımız geniş. Yani benim odam senin odandan daha geniştir veya daha büyüktür. E, large kelimesi e, tek heceli bir sıfat. Ben şöyle yazayım bunu hemen. Large dedik, geniş dedik ve o zaman biz daha geniş diyeceğiz. Ama benim odam senin odandan daha geniş derken senin odandan kelimesinden önce than de yazmam gerekir. Your room var ama than yok. O zaman B veya C şıkkı olması lazım. Large dedik ki tek heceli bir sıfat ve bu hani bir daha E R almıyor. E ile bittiği için sadece L, R alıyor. Larger than. O zaman ne oldu anlamı? Than daha geniş. Toparlayalım. My room is larger than your room. Benim odam senin odandan daha geniştir. Bu derslikte bu kadar çocuklar. Stay at home, stay healthy. Bye bye.